Dostlar, evet dostlar, Bitay coinlerimiz bu ay sonunda kilidimiz açılacak. Biz yaklaşık olarak 10.000 Bitay kazanmışız. Bu 10.000 Bitay'ı da ödül havuzu tarzında düşünün ama herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yani maddi açıdan onu söyleyeyim. Sadece manevi olarak YouTube kanalımıza, Kripto Tefo YouTube kanalına abone olan herkes bu tarihten itibaren, eski takipçilerimiz de buna katılım sağlayabilir. Abone olmanız yeterli. Haberiniz olsun, 10.000 Bitay coin ödül havuzundan yararlanabilmeniz açısından kanala abone olmanız tek şart. Çekilişin daha da detayları ilerleyen tarihlerde gelecektir. Bildirimleri açmayı unutmayın. Oynaklığı bu hafta daha da azaldı ve haftalık grafikte bir iç çubuk formasyonu oluşturma yolunda dostlarım. Uzmanlara göre her ne kadar boğalar 30.000 ila 31.000 dolar bölgesindeki genel engelleri aşmakta zorlansa da ayılara zemin bırakmamış olmaları olumlu bir işaret olarak açıklanıyor. Sadece kripto para birimleri değil, S&P 500 endeksi bile son birkaç gündür bir aralık içinde işlem görüyor. Bu da uzmanlara göre piyasaların bir sonraki yön hareketini başlatmak için bir tetikleyici beklediğini göstermekte. Uzmanlara göre kısa vadeli fiyat hareketleri belirsiz gözükse de uzun vadede yükselişler beklenmekte. Bazı analistler Bollinger Bandlarına dikkat çekiyor. Bu Bollinger Bandları aylık grafiğinde yaklaşık bir yıl içerisinde 63.500 dolarlık seviyeye yükselmeye öngören potansiyel bir sinyale işaret ediyor. Kripto para piyasası geçtiğimiz haftalarda değer kaybetseler de uzmanlar bu altcoin projelerinin yükselişe geçebileceğini aktarıyor. <clears throat> Lider kripto para Bitcoin 6 Mayıs'ta simetrik üçgen formasyonun direnç çizgisinden keskin bir şekilde aşağı döndü ve bu da ayıların boğaların geçmesine izin vermek istemediğini gösteriyor. Küçük bir olumlu gelişme ise boğaların günün mum çubuğundaki uzun kuyruktan görüldüğü üzere üçgenin destek hattına doğru düşüşleri satın alıyor olması. Bitcoin fiyatı üçgenin üzerine çıkardı ancak mum çubuğundaki uzun fitil kırılmanın yakın vadede bir boğa tuzağına dönüştüğünü gösteriyor. Bitcoin fiyatı keskin bir düşüş yaşadı ve üçgenin destek hattına kadar geriledi. Bu seviyelerden sıçrama dikkat edilmesi gereken önemli bir kısa vadeli seviye olan hareketli ortalamalara ulaştı. Bitcoin fiyatı mevcut seviyeden aşağı dönerse destek hattının altında bir kırılma olasılığını arttıracaktır. Aksine alıcılar fiyatı hareketli ortalamaların üzerine çıkarırsa parite direnç çizgisine yükselebilir. Boğaların yukarı yönlü bir hareket başlatmak için fiyatı bu seviyenin üzerine çekmesi ve sürdürmesi gerekecek. Evet, diğer ikinci altcoin'imiz yükselme beklediğimiz Ethereum dostlarım. Üçüncü altcoin'imiz Monero. Monero'nun da analizinden kısaca betimleyelim. Monero XMR coin olarak açıklanıyor. Monero hareketli ortalamaların üzerinde kalmaya çalışıyor ve bu da boğaların bir geri dönüş girişiminde bulunduğunu gösteriyor.
Evet, dördüncü altcoin'imiz OKB. OKB'de OKEx'in normal paritedeki coin'i biliyorsunuz dostlarım. Büyük bir simetrik üçgen formasyonunun içinde işlem görmekte ve uzmanlara göre bu formasyonda yatırımcılar genel olarak destek çizgisinin yakında alım ve direncin yanında satış yapar. Daha sonraki coin'imiz Rocket Pool. Kısaltması RPL. Hareketli ortalamanın üzerinde işlem gördüğü için güçlü gözüküyor. Bu durum boğaların düşüşlerde alım yaptığını da gösteriyor bizlere. Evet dostlarım, bu kadardı altcoin'lerimiz. Popüler altcoin RPL. Daha sonra Monero var, okb coin var, Ethereum var ve tabii ki de olmazsa olmazımız Bitcoin de bu listede yer alıyor. Hareketli ortalamaların üzerinde işlem fiyatlanma gören altcoin'lerde yükseliş bekleniyor. Önümüzdeki hafta bakalım bizlere neler gösterecek. Kanala abone olmayı unutmayın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ekstra olarak kanala abone olarak da 10.000 Bitay Coin ödül havuzundan çekilişle sizler de faydalanabilirsiniz. İlerleyen tarihlerde çekilişin detaylarını daha da hatırlatacağız. Şimdiden kanala abone olarak çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Herkese bol şanslar.